Herkesten hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft 2. bölüm yapıyoruz. Ben ondan önce bir kadar biraz hazırlık yapmıştım. Birinci bölümde demirimiz yetersizdi. Çünkü demirlerimizi madende bırakmıştık sandığa koyup, hatırlıyorsanız diye. Bu arada kostümümü değiştirdim. Talisca. Gördüğünüz gibi arkamda 94 yazıyor. Ama şey yapamıyorum ben. Arkamı dönemiyorum. Bir bakayım. Deneyelim. Belki dönünce ya da sonraki videolarda size kostümümü gösterebilirim. Arkadaşlarla yapı kapışması da gelebilir bu arada. Neyse, biz bugün birazcık ağaç kıracağız. Bir de demir set olacağız. İnşallah. Demir set olurken tabii elmas da aramıyor değil. Elmas da arayacağız. Kim elmas aramasın ki? Bu bölüm çok güzel geçecek. İzlemeyi unutmayın. Abone olup like atmayı da unutmayın. Ben görevimi yapıp size video çekiyorum. Siz de görevinizi yapıp like atıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü neden olmayın? <laughs> Her şey değil. Ben şimdi size eğlence kaynağı veriyorum. Siz de bana eğlence veriyorsunuz. Çünkü abone olunca nedense kendimi ünlü hissediyorum. 25 abone olursak çok iyi olur. 25 aboneye özel bir arkadaşıma video gelebilir. Önce de gelebilir. 25 aboneye özel bir video çekeceğim sizin için. Onun için abone olup like atmayı unutmayın. Sayımız bayağı. Hepinize çok teşekkür ederim. Ama hedefimiz daha da ileride. Çünkü daha çok az ilerlemişiz. Yemekleri de topla. <laughs> İnek var. İneği de öldür. Her şeyi yapacağız bu bölüm. Ben birazcık ağaç kırayım ve geleyim bence. Arkadaşlar ben iki stek şey kırdım. Odun. Göstereyim. İki steği de burada.
Çok uzun sürmedi açıkçası. Bir dakika. Hala bir bakayım. Yüzümüzün vardı ama yanımda değil. Ben bir sizi öldüreyim en iyisi. Aynen. Ben bir sizi öldüreyim. Güzel. İşte böyle. Çok güzel oldu bence. Çünkü bana lazım da eşyalarınız. <laughs> Şuradaki yemek var. Çök. Yemeğe çökülür. Kim yemek almasın ki? Videonun ikinci dakikası oldu. Üçüncü dakikasına girdik. Şimdi sıra şeye geldi, madene. Yeteri kadar odun topladık. Daha ben nerede base'i unuttum. Şuralardan odun kırmışız. Burayı hatırlıyorum, tamam ya. Yakın şurada hemen. İleride biraz. Evet, orada gördüm. Şurada yemek var. Yemeğe çökülür aga. <laughs> Aa, köpek gelmiş. Benim kemiğim vardı. Ay, gel buraya, gel gel. Çok tatlısın. Gel lan buraya. Şişt, gel şimdi lan. Otur. Tek de gel buraya. Artık bir köpeğimiz var. Diğeri nerede? Belki o da evcilleşir. Gel lan buraya. Gel gel. Gel lan buraya. Tatlı şeymiş. Allah. Hayır. Kardeşini öldürdü. Yanlışlıkla vurdum ya. Of, onu da sahiplenecektim. Neyse, yatak yapalım ve uyuyalım. Ne de olsa bir sürü günüm var. Tamam, yatağımızı yaptık. Gel gel sen de. Gel. Gel gel. Sen bununla mı istiyorsun? Otur lan. Bücük. Çok tatlı arkadaşlar. Şimdi biz de uyuyalım. Gece değil mi? İstediğim zaman uyurum hem. Ben istesem şu an video çekerken de uyuyabilirim. Yani. Ama uyumayacağım. <laughs> Şimdi madene gidiyoruz. Biz gideriz ormana ve ormana. <laughs> Madene gidelim. O demirlerimin olduğu yeri bulursam çok iyi olacak. Hem oradan şey de yaparız. Madene devam da ederiz. Çok iyi olur orası. Orayı sanırım hatırlıyorum. Oraya gideceğim. Orası güzel.
Oraya çakıllar düştü ya. En son o kötü oldu işte ya. Çakıllar düştüğünde ben kayıt anında mıydım? Onu da tam bilmiyorum. Sanırım değildim. Ama yine de bir bakarız. Ya inek gel buraya. İnek eti yiyeceğim ben. İnek eti güzel. Bifteği severiz. 9 tane biftekle gideceğim eve. Eve elim boş dönmeyeceğim. Evim yok ki önce. <laughs> Olmazsa ya bu bölüm yaparız ya da öbür bölüm, ama bu bölüm madende geçecek ya. Yanlış yere geldik. Çık. Şöyle çıkalım. O maden güzeldi de nerede ya? Burada bir yerde köy de vardı. Biz iyice kaybolduk ha. Hiç umursamıyoruz lan. Neyse ölürüz biter. Zaten nerede olduğunu. Oo, siz de benim gördüğümü mü görüyorsunuz? Girelim. Bakayım. Elmas da vardır şimdi burada. Tabii hemen öyle cum diye aşağı inmeyeceğiz. Yanımda kürek olsaydı ya keşke. Yapabilir miyim? Taştan yapabilirim aslında hemen hızlıca. Aynen ya, taştan hemen hızlıca yapayım. Yeteri kadar odunumdan, yeteri kadardan fazla odunum da var. Bu kadar odun bizim işimizi fazlasıyla görecektir ben. Ya neden atıyorum? Şöyle toprak yapacağım. Blok lazım. Tahtaları kullanmam yani, ben onlarla yapacağım yani. Çünkü etraftaki demirleri almam lazım. Ben etraftaki demirleri alıp geleyim. Aşağıma beraber inelim. Evet arkadaşlar, en alta iniyorum. Gördüğünüz gibi bayağı demirim, bayağı bir kömürüm var. Daha diğerlerinin elmas, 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 elmas.
3, 4, 5, 5, 5, 5, 6. Daha var mı kazalım bir? Bir 8 çıkar ya. Şimdi şey yapma abi. Bir 8 ver gideyim de. Yok. 6 da iyi ama yani. Bayağı. Lapis de çıktı. Lapisi de alırım. Affetmem. Elmas kazmam zaten vardı. Yine de artık bir sete geçelim yani. Neyse ben şimdi bu madeni bitireyim. Sonra da zaten eve gidip ev yapmayacağız bu bölümde. Kapanış falan. Bugünkü videomuzun da sonuna gelelim bence. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.